yirmi dokuz Ekim iki bin yüz yirmi üç gününün müjdesini vermekten dolayı bahtiyarım ki bu müjdem şudur. Azerbaycan'la biz, Türkiye, asırlardır bir millet iki devlet dedik. Ama şimdi bir millet tek devlet olmanın huzuru içerisindeyiz. Azerbaycan'la Türkiye artık birleşmiştir. Bu bir gerçektir. Almanların Anschluss'u varsa bizim neyimiz eksik? Hiçbir şeyimiz. Vatana, millete hayırlı olsun. Artık Ege Denizi'nden Hazar Denizi'ne bir devletiz. Yüce Rabbime şükürler olsun ki ben, dördüncü Abdülhamit kuluna bunu gerçekleştirmeyi ve görmeyi nasip etti. Bizimle birleşen Azerbaycan'a vali atamasını yaptım. Ayrıca Azerbaycan eyaletimize Iğdır'ı hediye ediyorum. Bu da birleşmeye teşekkür mahiyetinde olsun. Hepimize hayırlı olsun.